Poco X4 Pro, Redmi Note 11 Pro ile beraber orta segmentteki en çok satan telefonlardan biri. Ancak özelliklerine, sunduklarına baktığımda orta segment bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. Bazı noktalarda iyi olsa da en önemli detaylarda rakiplerinin ciddi anlamda gerisinde kalıyor. Poco X4 Pro'da iki seçenek bizleri karşılıyor. 8 GB RAM ve 128 256 GB olarak iki farklı depolamayı görebiliyoruz. Bizim de incelediğimiz 256 GB'lık versiyonu neredeyse 10.000 TL, yani 500 euro civarında bir fiyatla satılıyor. Bu fiyatları neden hak etmiyor? Gelin tek tek madde madde inceleyelim.
Şimdi ilk nedenimize başladığımızda tabii ki Poco X4 Pro'nun kameralarından bahsedeceğim. Arka tarafta üçlü kamera sistemini görüyoruz. Ana kamerada 108 megapiksel gibi devasa derecede büyük bir sensörü görürken ikinci kamera 8 megapiksel ultra geniş açı, 2 megapiksel olmasa da olur denebilecek bir makro kamerada bulunuyor. Fotoğraf çekim kalitesi olarak ana kamera tarafında kabul edilebilir düzeyde, renkler açısından sapmalar görebilsek de fotoğrafların detaylarında ve genel olarak baktığımızda ortalama düzeyde bir performans alıyoruz. Ultra geniş açı ve makro kamera olarak beğenmediğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Bu fiyat bandında daha iyi lenslerin kullanılması gerekiyordu. Poco X4 Pro video konusunda ise fotoğraf performansına oranla daha da geriye düşüyor. Full HD 30 FPS'te ACE destekli çekimler yapabiliyoruz. Titreşimleri engelleme konusunda da çok başarılı değil. 4K'nın artık standart hale gelmesi gerekirken Full HD 60 kare bile çekimler yapamamamız kabul edilebilir bir durum değil. Ön tarafta da X4 Pro'da 16 megapiksel Full HD 30 FPS destekli bir kameramız var. Açıkçası tam anlamıyla kamera performansı olarak giriş segment düzeyinde diyebilirim. X4 Pro almamak için ikinci nedenimiz ise performans. Snapdragon 695'i X4 Pro'da görüyoruz. 8 GB RAM de bu sisteme eşlik ediyor. Fakat performans açısından Redmi Note 11 Pro gibi beklentilerin altında. Yine her türlü oyunda 45 FPS bandında kasma donma sorunu olmadan oynatabiliyor. Isınma konusunda da X4 Pro'nun çok fazla ısınmadığını söyleyebilirim. Fakat kesinlikle daha yüksek bir performans gerekiyordu. Aynı şekilde genel kullanımda da menü geçişlerinde, uygulama açılış hızlarında daha tepkisel, daha akıcı bir performans beklerdim. Yani aldığınızda 2-3 sene idare edebilecek bir işlemci, ancak dediğim gibi bu fiyata bu işlemci kabul edilebilir değil. Yazılım tarafında da çok büyük sorunlar çıkmasa da bazen uygulamalardan atma, menüde donma gibi problemler yaşayabiliyoruz. Bu işlemci kaynaklı değil, tamamıyla Xiaomi'nin MIUI 13 arayüzü ile ilgili sorunları. Yazılım deneyimi olarak halen gelişmesi gerekiyor. Ayrıca güncelleme desteğinin sadece 2 yıl olması bu cihazı geriye düşüren detaylardan diyebilirim. 5G desteği cihazımızda var fakat Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.1 gibi 2 sene öncenin teknolojisiyle geliyor. Hücresel tarafındaki yüksek hızı Wi-Fi tarafında göremiyoruz. Hoparlör konusunda ise Poco X4 Pro'da stereo hoparlörler var fakat ses performansının yeterli olmadığını söyleyebilirim. Ses kalitesi açısından bas ve tiz seslerin ayrımı çok da başarılı değil. Ses yüksekliği olarak yeterli olsa da hoparlör deneyimi Poco X3 Pro'dan Yani bir önceki versiyonundan geride. Tasarımsal açıdan bakarsak ön tarafta X4 Pro'da delik çentik, kenar çerçeveleri de gayet güzel bir şekilde karşımıza çıkarken arka tarafta daha farklı bir tasarımı görüyoruz. Büyük Poco logosu, kamera yapısının, kasa yapısının genel itibariyle baktığımızda çok da kaliteli bir hissiyat uyandırmıyor. Arka kapak ve çerçeveler, yani kasanın tamamı plastik bir yapıya sahip. 10.000 TL yani 500 dolar olan bir telefonda malzeme kalitesi, kasa yapısı alt düzeyde diyebilirim. Sanki bir giriş seviyesi cihaz gibi hissettiriyor. İsterseniz şimdi X4 Pro'nun değerlendirmesine geçelim.
Evet dostlar, X4 Pro neden alınmaz bir değerlendirmesini yaparsak aslında baktığınızda Poco X4 Pro almamak için nedenleri daha da arttırabilirdik. Evet, iyi bir ekranı var, batarya performansı da gayet yeterli fakat işlemci ve kamera deneyimi her şeyi bitiriyor. X4 Pro'nun işlemcisi kötü değil. Burada oyun da oynasanız günlük kullanımda da bize herhangi bir problem yaşatmıyor. Akıcı bir şekilde hem oyunlarda hem de günlük kullanımda telefonda bir problem yaşamadan kullanabiliyoruz. Ama kendi fiyat aralığına baktığımızda işlemci konusunda performans olarak gerçekten çok ciddi anlamda geride kalıyor ve bu telefonun bir önceki versiyonu yani Poco X3 Pro'da Snapdragon 860 Yonga seti kullanılırken Poco X3 Pro geçen senenin orta segmentteki en performanslı cihazıydı. Poco X3 Pro ile kıyasladığımızda performans açısından X4 Pro'nun Snapdragon 695 Yonga seti çok çok geride kalıyor. Bunların dışında Poco'nun X serisi her zaman fiyat performans odaklıydı. Ancak Poco X4 Pro'da ekran, tasarım ve batarya haricinde telefonun en önemli detaylarında kırpmalarla karşılaşıyoruz. Peki Poco X4 Pro yerine ne alınmalı derseniz bu noktada Galaxy A52s, Xiaomi 11T veya daha uygun fiyatlı bir alternatif olarak da Redmi Note 10S dahi Poco X4 Pro yerine tercih edilebilir. Sizler Poco X4 Pro hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce alınmalı mı, alınmamalı mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz objektif teknoloji içeriklerinden haberdar olmak için de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.